Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aramızda Yeşilmen ailesi var. Pelitli'den Acar ailesi, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı ve yönetimleri. Ve birbirinden kıymetli siz misafirlerimiz. 22. dönem kurucu il başkanımız Nihat Eril ve her seçim döneminde bizlere destek için bütün ilçeleri dolaşan Bakanımız Sayın Muammer Güler aramızda. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok kıymetli büyüklerim, son dönemeçlerdeyiz artık, son haftaya giriyoruz. Sizlerin bu heyecanı, bu azmi 31 Mart gecesinin göstergesidir. Zafer bizim olacak inşallah. Ben sizlere inanıyorum. Midyat halkı ferasetli bir halktır. Midyat'ı hizmet, eser ve vizyon projelerini teslim edeceğinden şüphem yok. Başkaları Midyat'ı karanlığa sürüklemek istiyor ama bizim ferasetli Midyat halkı burada. Memleketini düşünen herkes şu an aramızda. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrardan. Benim sizlerden ricam son bir hafta dostlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, herkes kendi oturduğu apartmanda komşularını ziyaret etsin. Bizlerin kırdığı, üzdüğü kişiler olabilir. Onlardan da özür diliyoruz. Gönlünü kırdığımız kim varsa hepsinin kapısına gideceğiz. Elini sıkacağız. Bir hizmet yapılacaksa bu hizmeti AK Parti yapar. AK Parti'den başka hiç kimse bu hizmetleri yapamaz. Yaptıklarımız zaten yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Son 5 yılda yaptıklarımız ve son 22 yılda Mardin'in, Midyat'ın geldiği nokta belli. Sosyal yardımdan sosyal hayata tüm hizmetleri AK Parti yaptı. Liderimiz Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu hizmetler gerçekleşti. Sizlerden ricam son dönemeç herkes eşini dostunu arasın. Bir oy bile bizim için çok önemli. Ben hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Partim adına, belediye başkanım adına ve mikrofonu her zaman yanımızda olan, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Mesele devlet oldu mu, mesele AK Parti oldu mu yanımızda duran kıymetli büyüğüm, kıymetli bakanım Sayın Muammer Güler'e mikrofonu veriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sevgili Midyatlı hemşehrilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok değerli milletvekilimiz Nihat Yeni Bey'le, Midyat Belediye Başkanımızla, AK Parti İlçe Başkanımızla, konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı'yla, siz değerli aile büyükleriyle, kanaat önderleriyle, muhtarlarımızla, belediye meclis üyelerimizle hep birlikte burada bir bayram havası yarattınız. Midyat'a ve Midyatlı'ya yakışan bir birlik ve beraberlik anlayışını burada sergilediniz. Sizleri tebrik ediyorum. Midyat'a ve Midyatlı'ya yakışan budur. Sevgili hemşehrilerim, önemli bir seçimin arefesindeyiz. Bu seçim burada iki parti arasında geçen bir seçimdir. Ya Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhur İttifakı'nın adayı olan Sayın Veysi Şahin Başkanımız veya DEM Partisi dediğimiz partiye gidecek olan oylar. Yani biz burada önemli bir Midyat'ın geleceği için önemli bir tercihte bulunacağız. Sevgili kardeşlerim, şahsi kırgınlıkları, kişisel dargınlıkları büyük davaların önüne geçiremeyiz. Böyle bir hakkımız yok. Böyle bir vebalin altında kalamayız. Bu vebale alet olamayız. Bizim Midyat'ın, Mardin'in, ülkemizin, Türk İslam coğrafyasının geleceğine ilişkin projelerimiz var. Biz bu büyük resmi okumalıyız. Bu büyük resim bize çocuklarımız ve torunlarımız adına önemli sorumluluklar yüklüyor. Bunu bir şahsi meselenin çok ötesinde değerlendirmek lazım. Midyat'a şimdiye kadar kim bir taş üstüne taş koymuşsa Allah ondan razı olsun.
Amin.
Ama değerli kardeşlerim, Midyat dün 30-40 binlik bir ilçeyken bugün birçok ilin nüfusunu aşan 150 bin nüfusa giden bir büyük kent olma durumunda. Artık taş kalmadı. Kaya üzerine kaya koymanın zamanı geldi. Öyle gerekiyor. İhtiyaçlar, yeni gelişmeler böyle taleplerle bizi karşı karşıya getiriyor. O halde bunları yapabilmek için ne lazım? Güç, irade, kararlılık. O güç kimde var? Merkezi hükümette var. Devlet arkanızda, merkezi yönetim arkanızda olmadan bu projelerle başa çıkamazsınız arkadaşlar. Bugün Midyat'ın tek bir projesi bile bazen altyapı projesi olarak aldığınızda belediyenin bir yıllık bütçesinin ötesine geçebiliyor. O halde hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de devletin büyük desteğinin arkasında olması lazım. İşte en azından son 5 yılda değerli kardeşimiz, değerli dava arkadaşımız, eski milletvekilimiz Veysi Şahin kardeşim burada Midyat için çok önemli hizmetlere imza attı. Bu hizmetleri yaparken Valiliğimizin ve merkezi yönetimin hep desteği onun yanında oldu. Bu desteğin kesilmemesi lazım. Midyat'ın geleceği için bu hizmetlerin devam etmesi lazım. Devam etmesi için de bu kararlılıkla Veysi Şahin Bey'in yola devam etmesi lazım. Arkasında duracaksınız. Çünkü Midyat bugün Mardin'le beraber, Artuklu'yla beraber Türkiye'de yıldız olmuş bir kent durumunda. Turizmiyle, kültürüyle, tarihi güzellikleriyle. Bu sizin pastanızı büyütecek arkadaşlar. Dün gençler bize iş sahası dediler. Midyat'ın pastası büyürse o pastadan pay alacaklar. Hani ekmeğin büyüğü hamurun çoğundan olur. Hamur büyüyecek, pasta büyüyecek ki o çocuklar da oradan pay alacak. Bugün yeni kurulacak sanayi siteleriyle, turizm gelişmesinin beraberinde getireceği hizmet sektöründeki gelişmelerle Midyat'ın çok daha ileri yerlere taşınacağını biliyoruz. Ve bu hizmetleri yapacak olan irade Veysi Şahin kardeşimizde var, hükümet de onun arkasında var. Gücü bölmeyin. Ayrılıkta azap, birlikte, beraberlikte hayır ve bereket vardır. Bunu unutmayın. Ben biliyorum ki Midyatlı kardeşlerim son 22 yılda olduğu gibi Recep Tayyip Erdoğan'a, onun davasına inandılar, güvendiler ve burada da mahcup olmadılar. Dava sadece Veysi Şahin davası, Abdullah Er'in davası değildir değerli kardeşlerim. Onu çok aşan büyük bir davadır. O da Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü davasıdır. Bakın diğer belediye başkanlarının dönemlerini gördük. Hangi iradeyle belediye başkanlığı yaptıklarını da gördük. Kendi iradeleriyle halktan aldıkları yetkiyi halkın iradesi olarak yansıtamadılar. Ve bize kayyum edebiyatı yapıyorlar. Asıl kayyumluk onların içinde vardı. Biz hangi iradeyle onların belediye başkanı yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Ama siz burada gerçek iradenizi yansıtarak Midyat'ı ve Mardin'i kendiniz yöneteceksiniz. Belediye hizmetlerinde, mahalli hizmetlerde, merkezi yönetimde de devletin desteğini arkanızda bulacaksınız. Burada önemli olan devletin birliğidir, bütünlüğüdür, beraberliğidir, bayraktır, ezandır. Bu gücü sağlayacak olan iradeyi mutlaka 31 Mart'taki seçimlerde vereceğiniz reylerle İş başına getireceksiniz tekrar. Son bir haftada herkes bu vebali üzerinde, bu sorumluluğu üzerinde taşıyarak bildiklerine, tanıdıklarına her kapıyı aşındırarak bu hizmetini yapacak değerli arkadaşlar. Biz Midyatlara güveniyoruz. Midyat daha çok güzel yerlere gelecek. Onun da bilincindeyiz. Sadece Midyat için değil tabii söylediklerim. Bir güzel evladınız, benim çalışma arkadaşım, meslektaşım, kardeşim, sizlerin değerli bir hemşerisi, Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığını şu anda çok yoğun bir çalışmayla sürdürüyor. Ve değerli kardeşlerim, memnuniyetle görüyorum ki ivmeyi değiştirdi. Çok büyük bir hareketlilik getirdi. Büyükşehir'de de inşallah Abdullah Erin kardeşime verilecek olan destekle ona sahip çıkılırsa Midyat'ta Veysi Şahin kardeşimin, Büyükşehir'de de Abdullah Erin kardeşimin beraberliğiyle, birliğiyle çok daha güzel hizmetler geleceğine inanıyorum ve burada yürekten inanıyorum. Sözü uzatmaya gerek yok. Midyatlılar doğruyu bilirler. Doğrunun hakikatin nerede olduğunu bilirler. Menfaatlerini Midyat'ın, Mardin'in, ülkenin menfaatleri noktasında tercihlerini yaparlar. Buna da yürekten inanıyorum. Hizmet kervanına, hizmet kervanının tekerine taş koymayalım. Bırakın bu hizmet kervanı yürüsün. Çok daha güzel hizmetler gelsin. Devletin desteğiyle ve Midyat, Mardin çok daha güzel noktalara taşınsın. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Allah hepimizi güzel bayramlara, çifte bayram yaşayacağız inşallah bu bayramda. O güzel bayramlara eriştirsin. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Ordumuzu, yurdumuzu korusun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere güveniyorum. Yapmışlarını inşallah yapacaksınız ve Veysi Şahin kardeşime de, Abdullah Erin kardeşime de sahip çıkacak ve onları tekrar o güzel görevlere getireceksiniz. Yeniden hizmete devam etmek için ellerinden gelen gayreti de göstereceklerdir. Burada ailelerin bir araya gelerek gösterdiği bir dayanışma örneği gerçekten bütün Mardin'e emsal olacak bir güzelliktir. Bunu da her yerde bahsedeceğim. Bu güzel beraberliğiniz için size tekrar tebrik ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.